Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. 2025 üniversite tercihleri başladı. 13 Ağustos'a kadar devam edecek. Kanalımızdan tercihlerle ilgili videolar paylaştık. Tercihlerinizi nasıl yapacaksınız? Son videolarımıza mutlaka göz atın. Tercihlerinizi yapmadan önce videolarımızı izlerseniz arkadaşlar, burada her konudan bahsettik. Tercih süreci de çok önemli. Herhangi bir hata yapmamalısınız. Herhangi bir hatalı tercih yaptıysanız düzeltebilirsiniz arkadaşlar. Tercih tarihleri içerisinde düzeltebilirsiniz. Açıköğretim tercihleriniz için bize de ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şurada iletişim numaramız var. WhatsApp'tan yazarak bize ulaşabilirsiniz. Bu videomuzda tercihlerinizi Ösym'nin mobil uygulamasından nasıl yaparsınız? Bundan bahsedeceğiz. Hemen şöyle mobil uygulamaya geçelim. Genelde tercihlerinizi uygulamadan yapıyorsunuz. Ösym'nin mobil uygulamasından nasıl tercih yaparsınız? Uygulamaya giriş yapalım. Tabii öncelikle tercih listenizi oluşturmuş olmanız gerekir. Ösym'nin uygulamasına girmeden önce tercih listenizi oluşturmuş olmanız gerekir. Tercih listenizi nasıl oluşturacaksınız? Buradaki videolarımızda anlattık. Tercih listenizi hazırladıysanız Ösym'nin mobil uygulamasından tercihlerinizi yapabilirsiniz veya Ösym'nin internet sitesinden de tercihlerinizi yapabilirsiniz. Şimdi uygulamaya giriş yapalım. Tercih listemiz hazır diyelim ki. Sisteme giriş yapalım E-Devlet'le veya ÖSYM girişinden giriş yapabilirsiniz. ÖSYM şifreniz varsa. Ösym'nin mobil uygulamasına girişimizi yaptık. Şimdi yeni tercihe tıklayacağız. Yeni tercih yapa tıklayacağız. Yeni tercih yapa tıkladık. Buradan tercih seçiniz diyor. Tercih seçe tıklıyoruz. YKS 2025 YKS tercihe tıklıyoruz. Burada kısa bir bilgilendirme var. Tercihlerde herhangi bir ücret yok. 13 Ağustos'ta tercihler sona eriyor. Bunun bilgisi var. Aşağıdaki tercih yapa tıklayarak devam ediyoruz. Burada herhangi bir şey yapmıyoruz. Daha sonra karşınıza eğitim bilgileriniz, kimlik bilgileriniz çıkacak. İleri ileri diyerek bu sayfaya geliyoruz. Burada arkadaşlar 34 yaş üzeri kadın kontenjanından faydalanmak istiyorsanız şöyle tıklıyorsunuz. Bunu seçiyorsunuz. Şöyle en üsttekini seçiyorsunuz. YKS'ye kayıt olurken 34 yaş üzeri kadın kontenjanından faydalanmak istiyorum işaretlediyseniz buradan da bunu seçersiniz. Yaşınız 34'ten büyük ve kadın adaysanız seçersiniz. 35 yaşından küçükler ve erkek adaylar bunu seçmiyorlar. Daha sonra ileri diyerek bu sayfaya geliyoruz. Buradan tercih seçiniz diyor. Şöyle tıklıyoruz. Buraya tercih listemizdeki bölümün kodunu yazıyoruz. Ara diyoruz. Mesela şöyle bir listemiz var. Şöyle başındaki kodu alıp, bölümün başındaki kodu alıp birinci sıraya bu bölümü yazmak istiyorsak birinci sıraya bu bölümü yazıyoruz. Bu bölümün kodunu yazıyoruz. Bölümün kodunu şöyle kod alanına yazdık. Ara diyoruz.
Şöyle karşımıza çıkardı bakın. Daha sonra şöyle bölümün üzerine tıklıyoruz. Bu bölümü birinci sıraya yazmış oluyoruz arkadaşlar. Tekrardan şuradan geri geliyoruz. İkinci sıraya yazacağımız bölümün kodunu da buraya yazıyoruz. Her seferinde bu şekilde tercih listemizi oluşturuyoruz arkadaşlar. Tercihlerimizi bu şekilde yapıyoruz. Mesela diğer ikinci sıraya da şunu yazmak istiyoruz. Bunun kodunu yazıyoruz. Bölümün kodunu yazdık. Araya basıyoruz. Bölüm karşımıza geldi. Bölümün üzerine tekrardan tıklıyoruz. Bu da ikinci sıraya geçti bakın. Bu şekilde arkadaşlar tercihlerimizi buraya yazıyoruz. Kaç tane tercih yapmak isterseniz yazıyorsunuz. 24 tane tercih yazma hakkınız var. 24 tane kadar yazabilirsiniz. Daha sonra tercih kontrol ve ön izlemeye tıklıyorsunuz. Onaya tıklıyorsunuz. Herhangi bir hata yoksa sistem onaylayacaktır. Bu şekilde Ösym'nin mobil uygulamasından tercihlerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Tabii öncelikle tercih listesi oluşturmanız gerekir. Tercih listesini nasıl oluşturacaksınız? Burada zaten son videolarımızda anlattık. Kanalımızı da mutlaka takip edin arkadaşlar. WhatsApp'tan bize ulaşarak açık öğretim tercihleri hakkında destek alabilirsiniz. Tercih danışmanlığı hizmeti alabilirsiniz. Burada kısa videosu var. Videosunu da izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.